ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Müslümanlar, bu okuduğum ayeti celilede Mevla Teala Allah'a ve Resulüne itaat etmeye çağırıyor bütün insanları. Allah'a ve Resulüne itaat etmek, itaat etmek boyun eğmek, dediklerini yapmak, istediklerini yerine getirmek. Evet. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer siz buna sırt dönecek olursanız hiç şüpheniz olmasın ki Allah kafirleri sevmez. Allah kafirleri sevmez. Bu ayeti celile de Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah'a da itaat edilecek, Resulüne de itaat edilecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hiçbir yetki ve salahiyet tanımayanlar, sünnetsizler sürüsü günümüzde var. Sünnetsizler sürüsü. Bu sünnetsizler sürüsü burayı şöyle anlıyorlar. Allah'a ve Resulüne itaat, yani Resulüne itaat Allah'a itaat demektir. Peki niye ikinci olarak bunu zikretti? Atfı tefsiridir desek Allah Resulü olmaz. Resulullah Allah olmaz. Celle Celaluhu. Yani dil kaidelerine göre bunlar birbirlerinden ayrı şeylerdir. Allah da ne yapar? Bize emirler, yasaklar verir. Bizden taleplerde bulunur. Resulullah da yapar onu. Ayrı olsa o zaman şirk olmaz mı? Şirk oluyor. Siz bir şirket dini kuruyorsunuz diyorlar. Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri, sahaları Resulüne bırakmıştır. İzah etmek, tafsilatını söylemek. Bazılarını da kullarına bırakmıştır. Mühmel sahalar bırakmıştır. Yani boş sahalar bırakmıştır. O sahalarda istedikleri gibi, yani Kur'an ve sünnetin çeperlerini zorlamadan, dairesini aşmadan istedikleri gibi hareket etmeyi İş yapmayı onlara bırakmıştır Allah Celle Celaluhu. Resulü zaten şaridir. Resulü ne derse farz olur, vacip olur, sünnet olur. Ha şimdi Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer siz buna sırt çevirecek olursanız bilesiniz ki şüpheniz olmasın ki Allah kafirleri sevmez. Kafir bir tariz var burada. Yani bir sitem var. Siz Allah ve Resulüne itaat etmezseniz kafir olursunuz. Allah'a ve Resulüne itaat etmezseniz, dediklerini yapmazsanız kafir olursunuz. Allah'ın ve Resulünün dediklerini yapmamak birkaç şekilde olur. Kalk ayağa, kaldır şunu ayağa. Kalk ayağa. Allah'a ve Resulüne itaat etmek birkaç şekilde etmemek. İtaat etmemek birkaç şekilde olur. Bunun lüzumuna inanmadan, yani bu gereksiz bulunarak, iş hafife alınarak, dalga geçerek olursa kafir olur. Ama yok ben günaha giriyorum deyip bunu işlerse o zaman fasık olur veyahut da günahkar olur. Şimdi burada Allah kafirleri sevmez derken yani inadına Allah ve Resulüne itaat etmemeyi veyahut da onlara itaat etmeyi lüzumlu görmemeyi esas alarak Allah kafirleri sevmez deniyor olabildiği gibi bir de Allah'a ve Resulüne itaat etmemek bizi kafirlik sınırına doğru hızla yaklaştırır. Günahlar ehli sünnete göre her ne kadar günah oldukları kabul edildiği müddetçe insanı kafir yapmasa da kafirlik sınırına doğru hızla yaklaştırır. İmanını hızla eritir, hızla zayıflatır. En nihayet sonunda bir bahaneyle imanlarını da kaybedebilirler. Kaybederler. Zaman zaman ben sizlere söylemişimdir burada. Söylemişimdir. Hazreti Ebubekir Efendimizin o dehşetli bir sözü var. Buhari rivayet ediyor. Ben korkarım Resulullah'a bir işinde muhalefet etmekten dolayı yoldan çıkmaktan korkuyorum. Fe inni ahşa in terektu emren min emrihi yahut in haleftu emren min emrihi en ezigh. Korkuyorum. Onun işlerinden bir işte ona muhalefet etmek veyahut bir işini terk etmekten dolayı yoldan çıkmaktan endişe ediyorum. İslami Şeriat Caddesi'nden çıkmaktan endişe ediyorum. Buhari rivayet. Öyle bakıyorlardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediklerine, yaptıklarına ve sustuklarına. Böyle bakıyor idi eslafımız. Yani biraz hususen sahabe-i kiram efendilerimiz.
Eğer siz yüz çevirirseniz bilesiniz ki şüpheniz olmasın ki Allah kafirleri sevmez. Bu işin ucunda Allah'a ve Resulüne itaatsizliğin ucunda ne vardır? Küfür vardır. Şimdi hani biz La ilahe illallah diyoruz veyahut da La ilahe illallah zikrini çekiyoruz. 5000 defa, 10 defa, 10.000 defa La ilahe illallah diyenler oluyor. Ha? Diyenlerimiz oluyor içimizde, arkadaşlarımızda. Her halükarda La ilahe illallah diyoruz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Hazreti Ayşe Validemiz şöyle rivayet etti. Yani İslam'ın meseleleri ıskalamanın küfür olmasa bile nihayet küfre götürdüğünü, küfre doğru sürüklediğini, böyle yaka paça o tarafa doğru sürüklediğini göstermesi bakımından bir hadis-i şerifi size okumak istiyorum. Benzerini okumuştum da şimdi Taberani'nin El-Evsat'ında Hazreti Ayşe validemizden gelen bir rivayet. Öyle diyor. La yezalu ehlü la ilahe illallah bi hayrin. La ilahe illallah ehli olan, tevhidi kabul eden, onu söyleyen kimseler hayırda ne yapacaklardır? Devamlı olacaklardır. Hayır üzeredirler. Evet. Malem yubalu, aldırış etmedikleri müddetçe men takasa min emri dünyahum fi emri dinihim. Men takasa, evet, la ma lem yezalu ma lem yubalu, aldırış etmedikleri müddetçe dinleri için dünyalarından nelerin eksildiğine böyle aldırmadıkları müddetçe, yani dinimiz olsun da dünyamızdan dinimizi mamur edeyim derken, dinimizi yani böyle hakim kılayım derken dünyalıklarımızdan neler eksildi? Buna aldırmadıkları müddetçe, bunu mühimsemedikleri müddetçe La ilahe illallah diyenler hayırda devam edecektir. فَاِذَا لَمْ يُبَالُوا, eğer aldırış etmezlerse men takasa min emri dünyahum, Yani dünya işlerinden noksanlaşan şeylerden dolayı onlara aldırış etmezlerse dünyalıklarına eksiklik oldu. Eksik, yanlış söyledim. Evet. Min emri dinihim. Min emri dinihim. Din işlerinden zayi olan, eksik olan, noksanlaşan şeylere aldırış etmez hale gelirlerse dinlerinden vazifelerini yapamıyorlar. İşlerini yerine getiremiyorlar ama fi salahi dünyahum, dünya işlerini düzelteyim derken dini işlerinden eksilenlere aldırış etmezlerse dünyalıklarını kazanmaya çalışıyor. Dünyalıklarını artırmaya çalışıyor ama bu arada tahterevalli gibi dini işleri kesada gitmeye başlıyor. Eksiliyor. Böyle oldukları zaman diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ruddet aleyhim la ilahe illallah. O dedikleri la ilahe illallah yüzlerine çarpılır. Ve kîle lehum, onlara denilir ki kezebtum, yalan söylediniz. Tekrar ediyorum. La ilahe illallah diyenler hayırda daim olacaklardır. Dinleri için dünyalarından eksilen şeylere aldırmadıkları müddetçe. Eğer dünyaları için dinlerinden bir şeyler eksilirse, ona aldırmaz hale gelirlerse, sonra da la ilahe illallah derlerse, o la ilahe illallah onların yüzlerine çarpılacak. Sizin olsun bu denilecek onlara ve onlara siz yalan, lestüm bisadikin, siz doğru söyleyen insanlar değilsiniz denilecek onlara. İmam Beyhaki, Hakim-i Tirmizi, Deylemi birçok arı Enes radıyallahu anh'tan benzer bir ifadeyi naklettiler. Ben bunu anlattım size. Ama anlatacağım. 100 defa anlatacağım ki kafalarımıza, gönüller şeyimize, beynimize mıhlansın, çakılsın. La ilahe illallah. Temne'ul ibad min sahatillah veya suhtillah. La ilahe illallah kulları Allah'ın gadabından, azabından engeller ama mâlem yu'thiru safkate dünyahum ala dini. Dünya ticaretlerini dinlerine tercih etmedikleri, öncelemedikleri müddetçe La ilahe illallah kulları Allah'ın gadabından engelleyecektir. Feizâ âterû safkate dünyahum. Dünya ticaretlerini, dünya menfaatlerini, dünyalık menfaatleri yani ahiret işlerine ağır bastırırlarsa Sümme kâlû la ilahe illallah. Sonra da la ilahe illallah derlerse kâlallahu Teala kezebtum. Allah Teala onlara siz yalan söylediniz diyor. Hakim-i Tirmizi'nin rivayetinde la ilahe illallah yüzlerine çarpılır, reddedilir ve onlara Allah Teala yalan söylediniz der. Yani sözler kolay ama ifade ettikleri manaların gerektirdikleriyle beraber olabilmek, yaşamak zor. Ama Allah'ın kolay ettiği şey, zorlar da kolay olur. Allah'ın eğer kolaylaştırmazsa şeyleri, kötülükleri önümüzde, ki biz onu sipariş ederiz ona bazen kolaylaştırsın diye. O zaman yani o zorlukları aşmak da kolaydır. Allah'a kalmış bu işler. Allah ile aramızı ne kadar düzgün tutabilirsek o kadar başarılı olacağız. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. İzâ kuri'el Kur'an.